Merhaba dostlar. Priz anahtarlarından birinin bozuk olduğu için prizi tamamen değiştireceğiz. Öncelikle bozuk olan prizimize bakıyoruz. Ee, diğer anahtar çalışıyor. Fakat sağdaki anahtar bozuk, boşta. Bunun içinde plastik bir aksam var. O kırıldığından dolayı o taraf çalışmıyor. O plastik aksamın aynısından bulabilirsem tekrar bu priz çalışır. Evet, önce priz anahtarlarını çıkarttık. Kasayı çıkartmama gerek yok. Orada vida yerleri var. Vida yerlerinden e, vidaları gevşeterek kasayı tamamen çıkartabilirim. Tabii bu işlemleri yapmadan önce sigortanın kapalı olduğuna çok emin olmanız lazım. E, kasayı burada görüntülerde zorluyorum ama hiç gerek yok. Çünkü vida yerleri var. Vida yerlerini gevşettiğiniz zaman, vidaları gevşettiğiniz zaman o olduğu gibi çıkıyor. Ve çıkan görüntüde kabloların yerlerine çok iyi bakmanız lazım. Kabloları diğer yeni prize aynı şekilde takabilmeniz için yerlerini iyice bilmeniz lazım. Şimdi yeni prizin tel giriş yerlerini gevşettim. Daha sonra kabloları gerekli yerlere takarak tekrar vidaları sıkıştırıyorum. Kasayı yerine oturtmak için tekrar priz anahtarlarını yerinden çıkartmanız gerekiyor. Şimdi iki kablo daha takacağım. Çünkü orada iki ışık var balkonda. Onları da doğru yere taktıktan sonra kasayı yerine oturtturacağım. İyice sıkıştı. Şimdi kasayı yerine oturtturuyorum. Anahtarları çıkartmam lazım kasayı yerine sıkıştırabilmem için. Anahtarları çıkarttım. Şimdi vidaları sıkacağım. Ee, anahtarları yukarıdan bastığınızda ışık kapalı. Aşağıdan bastığınızda e, ışığın açık olması lazım. Ona göre yönünü ayarlıyorum ve kasayı sıkıştırmaya başladım. Bu arada oraya uygun bir tornavidam yok. Kendim e, matkap ucuyla bir e, tornavida yaptım. Biraz uyduruk oldu ama o an işimi görüyor. Ve daha sonra anahtarları yerlerine taktım. Denememi yapıyorum ve çalıştığını görüyorum. Ee, daha sonra kırık parçayı inceledim. Bu sağlam parça. Şimdi kırık parça var. Kırık parçayı da acaba yapıştırabilir miyim diye düşündüm. Japon yapıştırıcısı denedim. Daha farklı bir yapıştırıcı da vardı. Onu da denedim. Fakat bu sağlam olmadı. Yine de prizimi atmıyorum. Tekli kullanabilirim ya da bu parçanın aynısından başka bir prizden bulup buraya takabilirim. Tekrar bunu değerlendirebilirim. İşlemlerimiz tamamlandı. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.